Evet. Şimdi ısı sıcaklık ünitesinin konu testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci konu testimiz soru 1. Şekildeki X ve Y sıvılarına özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısı veriliyor. Buna göre verilenlerden hangisi kesinlikle doğrudur diye soruluyor. İlk önce şunu bilmeliyiz. Bir maddenin iç enerjisi alınan ısı ya da verilen ısı kadar değişir. Eğer özdeş ısıtıcılarımız eşit süre ısı veriyorsa bu X ve Y sıvılarının aldıkları ısı birbirine eşittir. Alınan ısı eşit. O halde iç enerji değişimleri de eşittir. Bu ifademiz doğrudur. Üçüncü ifadede Y'nin ısısı daha büyüktür diyor. Bakın bir maddenin tek başına ısısı diye bir kavram olmaz. Yani Y'nin ısısı X'in ısısı diye bir kavram olmaz. Bu karşılaştırma da doğal olarak yanlıştır. Peki sıcaklık değişimleri farklı mıdır? Sıcaklık değişimlerini bilmek için şu ifadeden yararlanalım. M çarpı C çarpı delta T. Bakın bize ısının eşit olduğu söyleniliyor. Sıcaklık değişimlerini soruyor. O halde ben şuradaki MC ifadesini yani ısı sığasını bilmeliyim. Fakat ısı sığasını bilmediğim için sıcaklık değişimleri aynı mıdır, farklı mıdır? Bunun hakkında yorum yapamam. Bize doğru olan sorulduğuna göre yalnız iki doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Soru 2. Özdeş 1 ve 2 kaplarındaki suların kütle ve sıcaklıkları eşittir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Kaplarımız özdeş fakat birisi biraz daha yüksek bir yere konulmuş. Mesela bir masanın üzerine konulmuş. Acaba bu iç enerjiyi etkileyen bir durum mudur? Hayır, değildir. İç enerji gerçekten iç enerjidir. Yani maddenin tanecikleriyle ilgilidir. Bu taneciklerinin sayısıyla, hareketiyle, bunlarla ilgilidir. Yani kaplarımızdaki sıvılar özdeş, sıcaklıklar eşit, kütleler eşit. O halde bu iki kabın iç enerjileri birbirine eşittir. Yani yüksekte olması, günlük hayatta kullandığımız potansiyel enerji kavramı iç enerjiyi etkilemez. Yani burada bir kabımız var, şu kabımız. İşte bunun yerden yükseklikten dolayı sahip olduğu bir potansiyel enerji vardır. Hani MGH ile ifade ettiğimiz. Bu kabın içindeki iç enerjiyi etkileyen bir şey değildir arkadaşlar. Örneğin bu kabımız hareket de edebilirdi. Yani şunu bir araba gibi düşünün ve sağ tarafa doğru belli bir hızla hareket ettiğini düşünün. Yine bu iç enerjiyi etkileyen bir şey olmazdı. Kaplardaki suların ısıları eşittir. İkinci ifade, bu da yanlıştır. Daha önceden öğrendik. Isı hakkında bir karşılaştırma yapılmaz. Böyle bir kavram olmaz.
İki kaptaki suyun taneciklerinin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamı eşittir. Kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamına iç enerji deriz. İç enerji de birbirine eşit olduğuna göre bu ifademiz doğrudur. Bize de doğru olan soruluyor. Yalnız 3 doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Soru 3. Isı alan bir madde ile ilgili olarak hangileri doğru olabilir diye bize sorulmuş. Şurada bir maddemiz var. Biz bu maddeye dışarıdan ısı veriyoruz. Isı bu madde üzerinde hangi etkileri yapar? Örneğin sıcaklığını arttırabilir. Eğer hal değiştiriyorsa, hal değiştirme sıcaklığındaysa sıcaklığı da değişmez. Bu da olabilir. İç enerjisi artar. Bu zaten kesin doğrudur. Biz maddeye ısı verdiğimiz zaman onun iç enerjisi artar. Soru 4. Isı, sıcaklık ve iç enerji kavramlarıyla ilgili olarak verilenlerden hangisi olamaz diye bize sormuş. Bakın burada olamaz diyor. Isı alan bir maddenin sıcaklığı azalabilir. Böyle bir şey olmaz. Biz bir maddeyi ısıtıyorsak ya sıcaklığı artar ya da değişmez. Isı alan bir maddenin ısısı artar. Bu da olmaz. Çünkü artan şey iç enerjidir. Bir maddenin ısısı kavramı olmuyor. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Bu kesinlikle doğru bir ifadedir. Bize hangisi olmaz diye soruyor. 1 ve 2 olmaz. Cevabımız C seçeneği. Soru 5. Isı, sıcaklık ve iç enerji ile ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Isı, sıcaklıkları farklı iki madde arasında aktarılan bir enerjidir. Bu ifademiz doğrudur. Bir ortamın sıcaklığı -1 Kelvin olmaz. Bu ifademiz de doğrudur. Evrendeki mutlak sıfır sıcaklığına biz 0 Kelvin diyoruz zaten. Yani eksi ile Kelvin gösterilmez. Isı veren bir maddenin iç enerjisi azalır. Bu ifademiz doğru. Isı alınca artar, ısı verince azalır. 30 Celsius sıcaklık 15 Celsius sıcaklığın iki katıdır. Bu ifademiz yanlıştır. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Yani bunu Kelvin'e çevirsek, bu sıcaklığı da Kelvin'e çevirsek iki katı olmayacaktır. Çünkü SI birim sisteminde sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Bir madde üzerinde iş yapılarak iç enerjisi arttırılabilir. Bu ifademiz de doğrudur. Nasıl olabilir? Mesela örneğin şöyle bir kabımız olsun. Kabımızın içerisinde bir sıvımız olsun. Örneğin su. Ben buraya bir pervane koysam, bir pervane sistemimiz olsa şöyle arkadaşlar. Bu pervaneyi döndürdüğüm zaman hızlı bir şekilde bu pervane dönerse bu suyun iç enerjisini arttırabilirim, sıcaklığını arttırabilirim. Bakın burada pervane dönüyor, mekanik bir iş yapıyor ve sıvının sıcaklığını, dolayısıyla iç enerjisini arttırabiliyor.
Soru 6. Kütleleri eşit olan K ve L kaplarındaki suların sıcaklıkları sırasıyla 10 Celsius ve 50 Celsius'tur. Buna göre 1. K ve L kaplarındaki suların iç enerjileri eşittir. Bu ifademiz yanlıştır. Bakın kütleleri eşit olmakla birlikte sıcaklıkları eşit değil. Yani ikinci kaptaki ortalama kinetik enerji daha fazladır. Dolayısıyla bu ikinci kabın iç enerjisi daha büyüktür. K ve L kaplarındaki suların taneciklerinin ortalama kinetik enerjileri. Bakınız bu ortalama kinetik enerji dediğim sıcaklıktır. Sıcaklık. Gördüğümüz gibi sıcaklıkları eşit değil. L kabındaki sıcaklık daha fazladır. O zaman bu ifademiz de yanlıştır. L kabındaki suyun ısısı daha fazladır. Bunu artık öğrendik. Böyle bir kıyaslama yapmıyoruz. O halde yanlış olan sorulduğuna göre üçü de yanlıştır. Cevabımız E seçeneği. Soru 7. Termometrelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ortamın sıcaklığını ölçer. Doğrudur. Yapımında maddelerin genleşme özelliğine dikkat edilir. Evet, mesela sıvı ya da katı bir termometre yapacağımız zaman genleşme özelliğini kullanırız. Katı, sıvı ve gaz termometrelerimiz vardır. Hassas ölçüm yapmak için metal termometreler kullanılmaz. Arkadaşlar metal termometreler çok yüksek sıcaklıkların ölçümünde kullanılır. Cevabımız budur. Yüksek sıcaklıklar metal termometrelerle ölçülür. Bu ifademiz doğrudur. Soru 8. Farklı termometrelerle yapılan ölçümde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bir ölçüm sonucu olamaz? Bakınız Kelvin termometresinde eksi sıcaklık yoktu. Dolayısıyla eksi 5 Kelvin olmaz. Cevabımız A seçeneği. Soru 9. Bir odanın sıcaklığı Kelvin termometresi ile 5K olarak ölçülüyor. Buna göre aynı odanın sıcaklığı kaç Celsius'tur? Arkadaşlar Kelvin ile Celsius arasında şöyle çok basit bir ifade de var. Kelvin eşittir Celsius artı 273 diyebiliyoruz. Bize burada Kelvin verilmiş 5 olarak Celsius'u soruyor bana. Buraya 273 diyorum. Buradan Celsius'u bulmak için bunu karşı tarafa atarsak Celsius eşittir 5 eksi 273. Buradan da eksi 268 çıkar. Yani cevabımız A seçeneği. Soru 10.
Bir termometrenin çok küçük bir sıcaklık değişimini ölçmesi termometrenin hassasiyetinin bir ölçüsüdür. Küçük değişimleri ölçmek. Sıvılı bir termometrenin hassasiyetini arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Termometre sıvısının genleşme katsayısı büyük olmalıdır. Bu doğrudur. Küçük bir sıcaklık değişimi olduğunda sıvı çok genleşmelidir. Termometrenin haznesi küçük olmalıdır. Bu ifade yanlıştır. Hazne dediğimiz bu kısım mümkün olduğunca büyük olmalıdır. Termometrenin kesit alanı küçük olmalıdır. Doğrudur. Şuradaki kesitimiz küçük olmalıdır. Termometre ölçek aralıkları daha sık olmalıdır. Bu da olur. Daha küçük aralıklarda ben değerleri görürüm. Termometrenin yapıldığı camın genleşme katsayısı küçük olmalıdır. Bu da doğrudur. Çünkü sıvı çok genleşirken kap az genleşmelidir. Böylece sıvı daha kolay yükselir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Soru 11. Bir X termometresi suyun donma sıcaklığını 10x, kaynama sıcaklığını 60x ölçüyor. Hemen bunu çizelim şöyle buraya. Şöyle termometrelerimizi çizelim. Şuraya 10x demiş. Yukarıya da 60x demiş. Tamam. Celsius'la karşılaştırmamızı istiyor. O zaman Celsius'la çizelim buraya şu şekilde. Burası da Celsius olsun. Sıcaklıklarımız 0'a 100 biliyorsunuz. Bizden ne isteniliyor? Hangi sıcaklık değerini Celsius ve X termometresi eşit büyüklükte ölçer? Yani burada öyle bir sayı olacak ki ikisinde de değeri ne olacak? Mesela A olacak. Aynı sayıyı gösterecek. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Ne yapıyoruz? Şunun şuna oranını yazıyoruz. A eksi 10 bölü tamamını yazıyorum 50. Celsius'a geçiyorum. Şurayı yazdım. A'dan 0'ı çıkarırsam A. Şurayı yazıyorum. 100'den 0'ı çıkarırsam 100. Hemen sadeleşme yapalım. Şuralar gitsin, 2 kalsın. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2A eksi 20 eşittir A. Bu tarafa atıyorum. A eşittir 20 olur. Şıklardan bakıyorum. B seçeneği. Soru 12. X ve Y termometreleri arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre Y termometresinin 120. Şurası 120. Yani Y termometresinde burası kaç olacakmış? 120. Bunun için acaba X termometresi kaçı gösterir diye bize soruyor. Şurayı biraz büyütürsek. Konu anlatım kısmında bunu söylemiştik. Burada benzerliği kullanıyoruz. Bakın şurada küçük bir üçgenimiz var. Şu üçgen.
Büyük üçgene benzerdir. Yani şu en büyük üçgene benzerdir. Önce küçük üçgenden başlayarak yazalım o zaman. Şuranın şuna oranı. Yani 30'un 30 artı x'e oranı. Çünkü bakın şu mesafemiz x. Burada bir 30 daha var. Daha sonra küçük üçgende şuranın yani 60'ın büyük üçgende şuna oranı yani 120'ye oranı. Sadeleşme yaparsak 60 ile 120'yi sadeleştirdiğimiz zaman aşağıda 2 kalır. İçler dışlar çarpımı yapalım. 60 eşittir 30 artı x. Buradan 30'u karşı tarafa atarsak x eşittir 30 olur. Yani cevabımız C seçeneği. Evet, konu testi 2'ye geçiyoruz. Soru 1. Isıca yalıtılmış bir ortamda bir araya getirilen K ve L cisimlerinin ilk sıcaklıkları 4T ve 5T'dir. İlk sıcaklıkları T ve 5T'dir. Yani şuraya T, şuraya da 5T yazıyorum. Bir süre sonra cisimler 4T denge sıcaklığına oluşmuş. Önce şu aradaki değerleri de yazalım. 2T, 3T, 4T tam sayı değerlerini yaptık. Ve denge sıcaklığı kaç olmuş? 4T olmuş. Gördüğümüz gibi 5T sıcaklıktaki maddeye daha yakın. Yani L maddesine daha yakın. Şurası K idi, şurası L idi. Gördüğümüz gibi denge sıcaklığı L maddesine daha yakın. Demek ki L maddesinin ısı sığası daha büyüktür. Çünkü denge sıcaklığı ısı sığası büyük olana daha yakındır. O halde L'nin, yani şu L maddesinin ısı sığası yani MC'si daha büyük olacaktır. Hangileri diyor doğru olabilir? Bakın önce ısı sığasını bulalım. K'nın ısı sığası L'nin ısı sığasından büyüktür. Bu ifade olmaz arkadaşlar. Çünkü L daha büyük. Peki ben kütle ya da öz ısı hakkında yorum yapabilir miyim? Bakın M çarpı C. İki tane maddemiz var. Diyelim ki birincinin ısı sığası yani L'ninki K'dan büyük. Ama burada tek tek kütleyi ya da öz ısı hakkında yorum yapamıyorum. Kim büyüktür, kim küçüktür? Mesela L'nin kütlesi mi büyüktür, K'nin mi? Olabilir ama tam tersi de olabilir, eşit de olabilir. Dolayısıyla bize olabilir dediğine göre K'nın öz ısısı L'nin öz ısısından büyük olabilir. Ya da K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyük olabilir. Çünkü ben sadece M çarpı C ifadesinin büyük olduğunu biliyorum. Demek ki kütle ve öz ısı hakkında kesin bir yorum yapılamayacağı için olabilir dediğinden dolayı cevabımız C seçeneği 1 ve 2. Soru 2. Soru 2. Isıca yalıtılmış bir ortamda bir araya getirilen K ve L cisimlerinin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ısı sığalarının oranını soruyor. Bakın ısı alışverişini bu iki madde yaptığı için alınan ısı verilen ısıya eşittir. Yani Q eşittir MC delta T yaptığım zaman o halde K'nın verdiği ısı L'nin aldığı ısıya eşittir. Yani şurası eşit. Bana şurası yani ısı sığalarının oranı soruluyor. O halde ben delta T'yi bulursam delta T ile ısı sığası ters orantılı olacaktır. Yani sıcaklık değişimi çok olanın ısı sığası az olacaktır. Hemen grafikten bakalım. Bakınız K'nın sıcaklığı 1T değişmiş. L'nin sıcaklığı 3T değişmiş. O halde sıcaklık değişimlerinin oranı 1'e 3 ise ısı sığalarının oranı da 1'e 3'tür. Fakat K'nın sıcaklığı az değiştiğine göre ısı sığası daha büyüktür. Yani 3, L'nin de 1'dir. Cevabımız E seçeneği. Soru 3. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan K ve L cisimlerinden K'nin sıcaklığı L'nin sıcaklığından fazla artıyor. Hemen şunu yazalım. Q eşittir mc delta T. Bakınız ısıtıcılarımız özdeş ve eşit süre ısıtıyoruz. Dolayısıyla verilen ısı eşittir. Fakat K'nin sıcaklığı daha fazla artmış. Gördüğünüz gibi K'nin sıcaklığı fazla artıyorsa şuradaki ısı sığası daha küçük olmalıdır. O halde K'nin ısı sığası L'den küçüktür. Bu ifademiz doğrudur. K ve L'nin iç enerji değişimleri eşittir. İç enerji alınan ısı kadar artar. Dolayısıyla aynı ısıyı aldıklarına göre iç enerji değişimleri eşittir. K'nın ısısı L'nin ısısına eşittir. Bu ifademiz yanlıştır. Bir maddenin ısısıyla diğerini karşılaştırmıyoruz. Doğru olan sorulduğuna göre cevabımız B seçeneği. Soru 4. Düşey kesiti şekildeki gibi olan K, L ve M kaplarında 5T sıcaklığında su vardır. Şuraya 5T yazıyoruz. Daha sonra kaplar doluncaya kadar T1, T2 ve T3 sıcaklığında sular konulduğunda tüm kaplardaki sıcaklık 3T olmuş. Buna göre T1, T2, T3 soruluyor. Evet, önce birinci kaptan başlayalım. Bakınız birinci kapta sıvıların kütleleri eşit olduğuna göre denge sıcaklığının 3T olabilmesi için T1 sıcaklığının T olması lazım. Yani şöyle yazıyorum. T'yi koyarsam birinci kabın üst kısmına. Altta da 5T var. Kütleler eşit olduğuna göre tam ortadadır denge sıcaklığı, yani 3T'dir. O halde şuraya yazalım.
T1 eşittir T. Şimdi gelelim ikinci kaba. Bakınız ikinci kaptaki T2 sıcaklığını bilmiyorum. Denge sıcaklığımız 3T. Aşağıda da 5T var. Bakınız şimdi denge sıcaklığının 3T olması için örneğin ben buraya T2'ye de T desem. Yani şu T2 sıcaklığını da T alsam. Bakın yukarıdaki sıvının kütlesi daha büyük. Dolayısıyla denge sıcaklığı 3T olmaz. Buraya daha yakın olur. Demek ki buranın 3T olabilmesi için bu sıcaklığının T'den biraz daha fazla olması lazım. O halde T2 büyüktür T'den. Gelelim 3. kaba. Bu kısma T sıcaklığında sıvıyı koysam. Desek ki işte T3, burası 5T. Denge sıcaklığının 3T olmasını istiyorum. Fakat bu kabımızda da aşağıdaki kütle daha fazla. Yani denge sıcaklığı bu sefer bu tarafa daha yakın. Bunun azalıp 3T olabilmesi için demek ki T3'ün de T'den daha küçük olması lazım. Yani T3 küçüktür T'den. O halde en büyük T2'dir, en küçük T3'tür. Hangi seçenekte var bu? C seçeneğinde. Soru 5. Isıca yalıtılmış bir ortamda bir araya getirilen K ve L cisimlerinin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Kütleleri eşit olduğuna göre öz ısılarının oranını soruyor. Bakın daha önce yapmıştık. Sıcaklık değişimlerinden yola çıkarak ısı sığalarını bulacağım. Hemen şöyle yazıyorum. K'nın sıcaklık değişimi 3T, L'nin sıcaklık değişimi de 1T. O halde K için şunu yazabilirim. K'nın MC'si 1'dir. L için MC yani ısı sığası da 3'tür. Yani 3'le orantılıdır aslında. Bakın kütlelerin eşit olduğunu söylediğine göre bana bu direkt olarak öz ısılarının da oranını verir. O zaman K bölü L 1 bölü 3 olur. Cevabımız A seçeneği. Soru 6. Aynı ortamda özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarının sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Önce bir grafiği inceleyelim bakalım ne olmuş. Bakınız K maddesinin sıcaklığının T kadar artması için T süre ısı verilmiş. Yani örneğin buraya 1 dersem, şuna 2 dersem 1 dakika ısıtılmış ya da 1 saat. Fakat L'nin sıcaklığının 1T artabilmesi için bakın ne kadar ısıtılmış? 2T. Yani şöyle yazarsam Q eşittir mc delta T yazıyorum. K için verilen ısı Q ise L için verilen ısı 2Q'dur.
Bunun olabilmesi için bakın şu sıcaklık değişiminin eşit olması için bu olmuş. O halde bakınız şuradaki ısı sığasını yorumlarsam şuraya 1 yazarsam buraya kaç yazıyorum? 2. Birincisi K idi, ikincisi de L. O halde ben buradan ne çıkarıyorum? L'nin ısı sığası K'nın ısı sığasından büyüktür. Şimdi gelelim kütle ve öz ısı yorumuna. Öncelikle bakın K ve L sıvıları aynı sıcaklık değerinde hal değiştirmiş. Demek ki bu ikisinin cinsi aynıdır. Yani öz ısıları birbirine eşittir. Peki M çarpı C ifadesini yazıyorum. Şurası L için büyüktür. K içini yazdım. L'nin ısı sığası K'nin ısı sığasından büyük. Fakat bu ikisinin öz ısıları birbirine neydi? Eşitti. Dolayısıyla bu L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden büyük olduğunu gösterir. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyük olamaz. O halde cevabımız 1 ve 3'tür. B seçeneği. Soru 7. Aynı ortamda özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarının sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Bakın bir kere hal değiştirdiği sıcaklıklar farklı. L, T sıcaklığında hal değiştirirken K 3T'de değiştirmiş. O halde öz ısıları birbirine eşit değildir. Bu bir. İkincisi bakınız zamanı T alırsam ben şu zamanı arkadaşlar burada ısı gibi düşüneyim. Isıtıcımız özdeşmiş. T süre içinde bakınız L'nin sıcaklığına kadar değişmiş T kadar. Peki aynı sürede yani aynı ısı için K'nın sıcaklığına kadar değişmiş 3T değişmiş. Şimdi o zaman ben ne diyorum? Aynı ısıyı verdiğimde sıcaklığı az değişenin yani L'nin ısı sığası daha büyüktür. MC'si daha büyüktür. O zaman ısı sığası yorumuna bakalım. L'nin ısı sığası K'nin ısı sığasından büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Aynı ısıyı verdik. Sıcaklığı az değişti. Bu da kesinlikle doğrudur. Peki kütleleri hakkında yorum yapabilir miyiz? Onu bir yazalım. Şuraya L diyorum. Şuraya da K diyorum. Bunun MC'si büyüktür şunun MC'sinden. Ben şimdi kütle hakkında yorum yapabilmem için öz ısılarını bilmem gerekiyor. Fakat şu sıcaklıkta hal değiştirdi, işte bunun hal değiştirme sıcaklığı küçük diye öz ısı hakkında öyle bir yorum yapamam. Yani ben öz ısıları hakkında herhangi bir şey söyleyemiyorum. Dolayısıyla kütle hakkında da kesin konuşamam. Bu da olmaz. Hangisinin kesin doğru olduğunu soruyor. Yalnız 3 doğrudur. B seçeneği. Soru 8. Bir K sıvısının donma ve kaynama sıcaklıkları sırasıyla -10 ve 110 Celsius'tur.
K sıvısı kullanarak yapılan bir termometre ile eksi 15, eksi 5 ve 105 Celsius'un olduğu ortamlarda ölçüm yapıyor. Hangilerini ölçebiliriz diyor. Bakın sıvı kullanarak bir termometre yapıyorsak bu sıvının donma ve kaynama sıcaklıkları arasında ölçüm yapabilirim. Mesela eksi 15. Eksi 15 derecede bu sıvı katı haldedir. Sıvımız donduğu zaman, katı hale geçtiği zaman ölçüm yapamam. O zaman eksi 15'i ölçemem. 105. Bakın 105 derece kaynama sıcaklığının altında. 105 derecede bu maddemiz sıvıdır, ölçüm yaparız. Eksi 5. Bakın eksi 5 de donma sıcaklığından daha yüksek. Yani burada maddemiz gene sıvı bir haldedir. O halde sıvı hali koruyorsa termometremiz çalışır. Yani eksi 5 ile 105'i ölçebilirim. Cevabımız D seçeneği. Soru 9. Buharlaşma ve kaynama ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Buharlaşma her sıcaklıkta, kaynama belli bir sıcaklıkta olur. Bu ifademiz doğrudur. Örneğin elimizin üzerine bir damla su aldığımızda 3-5 dakika sonra bu suyun orada olmadığını görüyoruz. Buharlaşarak kaybolmuştur. Fakat ne elimizin sıcaklığı ne de ortamın sıcaklığı 100 derece olmamıştır. Demek ki buharlaşma her sıcaklıkta olabiliyor. Fakat suyun kaynama sıcaklığı biliyoruz ki 100 derecedir belli bir şartlarda. Peki buharlaşma yüzeyde, kaynama sıvının tamamında olur. Bu da doğrudur. Herhangi bir kap aldığımızda şu şekilde çizdiğimizde arkadaşlar buharlaşma sıvı yüzeyindeki şu moleküllerden olur. Fakat kaynama aşağıdan yukarıya doğrudur. Buharlaşmada sıcaklık değişmez, kaynamada sıcaklık azalır. Bu ifademiz yanlıştır. Kaynarken de sıcaklık saf maddelerde değişmez. Bize doğru olan sorulduğuna göre 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Soru 10. Yukarıda verilenlerin hangilerinde buharlaşmanın günlük hayatımızdaki olumlu etkileri görülür? Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Buharlaşan sıvılar ortamdan ısı alırlar. Bu da ortamda belli bir miktar soğumaya sebep olur. Örneğin testideki suyun soğuması böyle bir şeydir. Mesela şu şekilde yapalım. Bir testimiz olsun şöyle. İçerisi sıvıyla dolu. Bakınız burada testinin gözeneklerinden sızan sular buharlaşır. Buharlaşırken de ortamdan ısı alır. Burada ortamdan ısı alırken aynı zamanda testideki sudan da bir miktar ısı alır ve testideki suyun biraz serin kalmasını sağlar. Yıkanmış elbiselerin asıldığında kuruması yine buharlaşmayla ilgilidir.
Burada buharlaşarak elbise içerisindeki suyun kaybolması sağlanılır. Düdüklü tencerede suyun daha yüksek sıcaklıkta kaynaması bu buharlaşmayla ilgili değildir. Burada basınç artışının kaynama sıcaklığını arttırması vardır. 1 ve 2 olacak. Cevabımız C seçeneği.